Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Patatesli, kıymalı, görünümüyle şık ve muhteşem uyumuyla herkesin denemesi gereken çok lezzetli bir yemek tarifim var sizlere. Patates ile kıymanın, etin uyumunu sevenler mutlaka denemeliler. Hiçbir şekilde kırılmadan, şekli bozulmadan sarılabilen rulo yemeğimin bütün püf noktalarını anlatacağım. Görünümüyle herkese hitap edecektir. Hemen yapımına geçelim. altı orta boy patates kullanmanız yeterli olacaktır. Ama patatesleriniz benimki gibi küçük ise sekiz patates rendeleyebilirsiniz. Bütün patatesleri rendeleyelim. Ve bu şekilde az az alarak sıkalım ve suyundan ayıralım. Gördüğünüz gibi epey suyu çıkacak. Suyunu sıktığımız rendelenmiş patateslerin içerisine iki adet yumurtayı ekleyelim. Bir çorba kasesi kadar rendelenmiş kaşar peyniri ekleyelim üzerine. Bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz ilave edelim. Ve baharat olarak da bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı toz kırmızı biber ekleyelim. Güzelce harmanlayarak karıştıralım. Karıştığından emin olduktan sonra fırın tepsisine yağlı kağıt serip patatesli harcı dökelim. Her yerine eşit gelecek şekilde tepsiye yayalım harcımızı. Ve alt üst ayarda yüz seksen derecede hafif kızarması için tepsimizi gönderelim fırına. Patatesli alt tabanımız pişerken kıymalı harcına geçelim. sekiz yüz gram kadar kıymayı tenceremize alalım ve rengi değişene kadar kavuralım. iki yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim.
Üzerine küçük küçük doğradığımız bir büyük boy soğanı ilave edelim ve biraz karıştıralım. İki biberi küçük doğrayıp içerisine ekleyelim. Karıştıralım. Soğan ve biberin kıymayla özleşmesini sağlayalım. Bir yemek kaşığı domates salçasını ekleyelim üzerine. İsterseniz küçük boy domates de ekleyebilirsiniz bu aşamada. Salçayı da kavuralım. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Bir çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı da kırmızı toz biberi ekleyelim. Ve karıştıralım. Bir sarımsağı ufak ufak doğrayıp harcımızın içerisine ilave edelim. Son olarak bir su bardağı suyu ekleyip kapağını kapatıp hafif suyunu çekmesini sağlayalım. Patatesli alt tabanımız kızarmış gördüğünüz gibi. Çok fazla kızartırsanız rulo yaparken zorlanacaksınız. Kıymalı harcı her yerine gelecek şekilde dökelim. Ve rulo şeklinde saralım. Sıcak durması için örtü örtelim ve biraz bekletelim. İkiye bölelim ve üzerlerine isteğe göre kaşar peyniri ekleyip yeniden fırınlayalım. İsterseniz beşamel sos da yapabilirsiniz. Üzerine yakışacaktır. Şeklini bozmadan istediğiniz büyüklükte kesip servis yapabilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.